Evet sevgili abicim, öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Benim adım Mehmet Bozdemir. Ee, on sekiz yıldır Foça'da çalışıyorum. Bu işi yapıyorum. Sağ olsun başkan, o zaman Osman başkanımızdı. Ben ondan izin istedim, müsaade istedim. O da bana yardımcı oldu sağ olsun. İşte e, hasbelkader buraya geldim. Gelme sebebimin bir tanesi eşimin e, rahatsız olduğundan dolayı e, seçim yapmamı istediler. Yani e, sağlığı için iyi bir havada, güzel bir yerde olmasını istediler. Onun için buradayım. Daha önce Kordon'da kırk yıl bademcilik yaptım.
Abi o zaman sen bayağı bir erken yaşta başladın bademci.
elli sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Ee, şimdi önceden önceden biz soğuk hava depoları vardı.
Buluyorsun.
Ee, ben mezarlık başında Algül soğuk hava deposu vardı. Orada bademlerimizi yeşil kabukla saklamaya çalışırdık. Ve o şekilde çalışmaya çalışırdık. Yettiği kadar satmaya çalışırdık.
Peki.
Sonra sonra işte bu dipfrizler e, icat olup çıkınca ki biz e, dipfrizde bademleri kırıp şoklamaya başladık. Ve bu işe devam etmeye başladık.
Evet. Peki abi buzlu bademin e, özelliği nedir? Yani insanlar neden seviyorlar bu buzu?
Yani e, bunu ben bir Yahudi e, Simon isminde bir abimiz vardı. Dünyanın en güzel insanlarından bir tanesi. E, mezarlık başında onun oturduğu yer Havra Sokağı. Arkası Azizler Sokağı'nda oturuyordu. Ee, biz çocuktuk, o mahallenin çocuğuyduk. O bize işte e, bebek arabasında e, amaye tepsinin üstünde Buzcu Bilal'dan çeyrek alıp buz alıp üstüne koyup bir kilo, bir kilo koyup işte biz ondan üç kuruş, beş kuruş para kazanıp öyle başladık hayata.
Evet. Ee, peki abi sen sanıyorum yaz kış buradasın değil mi?
Ben yaz kış burada oturuyorum.
Evet.
Yani e, Yeni Foça'da oturuyorum. E, Foça'yı çok seviyorum.
Peki her akşam çıkıyor musun abi badem?
Burada bir, her akşam çıkarım, saatim bellidir.
Evet.
E, saat beşi on geçe evden çıkarım, beşi yirmi geçe de işe başlarım.
Peki anda böyle hiç e, yaşadığın böyle ilginç bir anın var mı şimdi?
Çok anım var. Anılarımı bir sürü belki kitap yazsam bitmez. Neyi anlatırsan söyle. Bunun adının hakkında işte bademin hakkında sarımsak diyen de var, leblebi diyen de var. İşte e, kaju mu bu, bilmem ne mi diyen de var. Bir sürü veya bu e, abi ne diyen var. Yani e, bunun hakkında bir sürü şeyler var. Veyahut da fiyatı hakkında işte e, ben tabii ki bunun bir maliyeti var. Tabii ki bunun bir e, şeyi var. Biz bunu mal etmek için işte on tane, on beş tane kadın geliyor, kırıyor. İşte e, bademi yeşil kabukları patlamadan önce alıp bunları biz kırıp şoklamamız lazım ki seneye veya bu sene satabilelim.
Yani zahmetli bir iş abi.
Çok zahmetli bir iş.
Evet.
Ama e, tabii bu e, diyeceksin ki karlı bir iş değil mi? Tamam. Karlı olmasa bu işi yapmayız.
Anladım.
Tamam. Karlı ama tabii ki zahmetli. Her emeğin bir e, külfeti var. Yani bunun külfeti olacak.
Mehmet abi sen artık Foça'nın bir sembolü oldun.
Yani herkes öyle söylüyor bana.
Araban da
Ben e, bu bademi, bu arabayı da e, Erdal İzgi, Konak Belediye Başkanı eski. O işte sekiz tane araba e, sipariş etti. Tabii sipariş etmesindeki etkenlerden en büyüğü benim. Niye? E, bizi zabıtalar rahatsız ediyordu kordonda. Dedim ki ben başkana çıktım, Erdal İzgi'ydi o zaman. Başkanımız çok düzgün adamdı. Ona çıktım. E, o zaman şey e, S H P Belediye Başkanı. Çıktım başkanıma, dedim başkanım bak bu İzmir'e e, özgü, İzmir'in bir sembolü. Siz bunu yok etmeye çalışıyorsunuz. Hayır dedi, yok etmeye çalışmıyoruz, biz destekliyoruz dedim. Destekliyorsunuz o zaman dedim zabıtalarınızı gönderiyorsunuz.
Şöyle yapalım dedi. İşte biz size dedi bir standart belirleyelim. Siz dedi belirleyin nasıl bir araba istiyorsunuz. Sizin e, satabileceğiniz, e, bu işi daha güzel standartlar içinde yapabileceğimiz bir araba tasarlayın dedi. Gelin bana dedi. Biz de bir araba tasarladık. O arabayı tasarlayan benim.
Evet.
Tamam mı? Bu arabayı tasarladım. Ee, Erdal İzgi Belediye Başkanıma sundum.
Bu arabanın özelliği ne abi peki?
E, bu arabanın özelliği şu. E, şimdi burada bir buz haznemiz var. Buzumuzu koyuyoruz. Sonra bademlerimizi koyuyoruz. Ama bu buzun bir suyu var. Yani normalde hava şartlarına göre eriyor. Biz bunu e, o buzun e, hazneye inmesini sağladık. Sonra işte e, modern bir görüntü sağladık. Bu arabanın e, geçmişi de e, Erdal İzgi ile beraber.
Ee, duyduğuma göre bu araba dizilerde de oynamış abi, doğru.
Oynadı, evet, yani e, şeyde oynadı, Mucize iki'de oynadı. Sonra da e, şeyde oynadı, e, sıfır bir Adana'da oynadı. E, beni de istediler ama ben kabul etmedim.
Peki. Abicim ee, sen Foça'da çok da seviliyorsun.
E, sevenler e, sadece ne için seviyor, onu ben biliyorum.
Ee,
İşte e, tevazulu davrandığımdan belki seviyorlar. E, ben de o tevazu ölene kadar da devam edecek.
Devam et.
Şekil bu.
Peki son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Son olarak eklemek istediğim şu. E, hasbelkader bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ben istiyorum ki beni devam edecek birileri olsun. Peşimde ya arkamda. E, bu işi hevesli kimse yok. E, bunlardan bir tanesi olur da gelir de bana derse ki ben bu işi devam etmek istiyorum senin yanında e, bu işi öğreneyim derse inan e, bugünden teslim etmek isterim.
Peki.
Sene bin dokuz yüz yetmiş altı. Ee, şey Ayşegül Aldinç, Ali Aldinç yeni bir şarkı yaptılar Kordon'da. E ona klip yapıyorlar, siyah beyaz. Kordon'da gezinerek buzlu badem yiyelim. Bu araba benim. O çocuk benim. Orada çocuğum. Genç. Yani işte on altı on yedi yaşlarında çocuk. Ee, tabii bu yılların içinde Zeki Müren benim çok sevdiğim bir müşteri. İzmir Fuarı'na geldiği zaman Manolyalarda çıkardı. Ve her akşam Kapris Pavyonu'nda benden badem isterdi.
Sen kendin mi verirdin?
Götürürdüm, ikram ederdim.
Evet. Nasıl diyaloğunuz oluyor muydu Zeki Paşa?
Ee, çok iyi diyaloglarımız var. Ee, Efes Oteli'nde kalırdı. Ee, ve benden badem isterdi.
Evet.
Ben de ondan çok mutlu olurdum. Koşa koşa giderdim. Hatta işimi bırakırdım. Yani e, arabayı Kordon Atatürk heykelinin orada birine teslim ederdim. Koşar koşa giderdim. Kapris Pavyonu'nda o e, akşam gece sahnesini bitirdikten sonra e, gelirdi. Kapris Pavyonu'nda eğlenirdi.
Peki. Hiç böyle aranızda bir diyalog oldu mu?
Çok diyaloglar var. Beni oturttururdu. Hatta e, kons hanımlardan bir tanesini oturun bu çocuğun yanına derdi. O işte beni biraz şımartırdı, onur ederdi, mutlu ederdi. O öyle e, çok anılarım var Zeki Müren'le ilgili. Tabii bu e, Zeki Müren yaklaşık yedi sekiz yıl e, böyle mütemadiyen gelip benden badem almıştır.
Öyle mi?
Ha, ondan sonra benden şey istemiştir. Antep fıstığı çok severdi. Çok severdi. E, paşam. Bana dedi ki e, gerçek Antep fıstığı getir bana. Tamam paşam dedim. Ona e, şeye e, Havra Sokağı'nda Can Kardeşler Kuru Yemiş vardı. Oradan şey aldım ona. E, Antep fıstığı, gerçek Antep fıstığı. Ona götürdüm. Çok mutlu oldu. Çok e, şey işte e, pavyonda da ona ikram ederken ispirto döküp onu yakıp öyle sıcak sıcak ona ikram etmişlerdi. Ondan çok onur olmuştu, çok mutlu olmuştu. Kalkıp bütün e, şeyi durdurmuştu, beni öpmüştü, onu hiç unutmuyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Tabii o zaman gençtik.
Evet.